Evet, sekizinci sorumuz. Dersinde on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin ekonomisinin ne, ne diyor? Osmanlı Devleti'nin, çok özür diliyorum, ekonomi, siyaset ve orduda yaşadığı bozulmaları anlatan bir tarih öğretmeni aşağıdakilerden hangisinin ekonominin bozulmasına kanıt olarak gösteremez? Şimdi on yedinci yüzyıl duraklama dönemi, diğer adıyla arayış yılları, Osmanlı'nın her açıdan, yani ekonomide, siyasette, orduda, hukuk düzeninde, ne bileyim birçok alanda e, sıkıntı yaşamaya başladığı bir dönem. Bize ekonominin bozulduğuna kanıt değildir diye soruyor hocalarım. Hadi birlikte bunu değerlendirelim, bakalım ne çıkacak sorumuzun cevabı. Şimdi diyor ki ulufe giderlerin artması. Ulufe giderlerin artması devletin ekonomisine zarar verir mi? Evet, çünkü ulufe Yeniçeri askerlerinin üç ayda bir aldıkları maaşlarıydı. E sen bu dönemde asker sayısını artırırsan, ulufe giderin artarsa bu senin hazinene zarar verir. Gitti. Yapılan savaşların kaybedilmesi veya uzun sürmesi. Uzun sürüyorsa zaten mesela Girit bu dönemde alınır, yirmi dört yıl sürüyor. Bu da yirmi dört yıl boyunca oradaki askerlere sürekli yatırım yapmak demek. Yani üç öğün karnını doyur, savaştır vesaire, ciddi anlamda zarar verir. İkincisi, eğer savaşı kaybedersem harcadığım para çöp oluyor. Hani kazanırsan tamam, savaş ganimeti falan elde ediyorsun ama bu dönemde yaptığın iki savaştan birini kaybediyorsan bu hazineyi patlatır. Kapitülasyonların olumsuz etkisi olur. Biz Kanuni'den itibaren Fransa'ya kapitülasyon vererek bu süreci başlattık ve bunun olumsuz etkilerini görmeye başlayacağız. Yani o dönemler devlet güçlüydü. Aslında kapitülasyon Kanuni döneminde de kötüydü ama devlet güçlü olduğu için çok öyle gümbür gümbür zararını görmedik. Ama bu dönemde e, devlet eski gücünde değil, her şey kötüye gidiyor. Bu da kapitülasyonların bizi etkilemesine neden olacak. Devşirme sisteminin bozulmasını ise şöyle yorumlayacağız. Dostlarım, devşirme sisteminin bozulması Yeniçeri ocağının bozulması demektir. Yani bu ekonomi değil, ordunun bozulduğuna bir kanıttır. İlk defa bunu bilin, üçüncü Murat döneminde e, devşirme sistemine aykırı Yeniçeri Ocağı'na asker alınıyor. Şimdi biz devşirmeye göre şöyle, Balkanlarda her kırk aileden bir tanesinin çocuğunu alıp getirip asker olarak yetiştiriyorduk. Ama üçüncü Murat Türk asıllı olanları da, normalde Türkler girmez Yeniçeri Ocağı'na, Yeniçeri Ocağı'nı almaya başlayacak. Bu da Yeniçeri Ocağı'nın bozulduğunun, yani ordunun bozulduğunun bir kanıtıdır. Edirne'ye bakıyorum, saray masraflarının artması. Evet, eğer saray masrafı artarsa bu da hazinenin patladığını gösterir. Çünkü gelirin azalmış. Yani baksana, kapitülasyonlar, savaşlar uzun sürüyor, savaş ganimeti yok, şudur budur. Bir de üstüne sarayda çok para harcıyorsun. Bu da seni patlatır.